Karanlığın son zerresi ufukta soluklanırken gök kubbe sabahın ilk ışık lalesini yeryüzüne uzatıp, “Bugün Zehra adının özüne uyansın” diye fısıldadığında bulut kümeleri kadife bir örtü gibi geri çekildi. Çünkü bu tek kelimelik sihir, güneşin tenini tuval, havayı sürre, toprağı mermer, suyu kristal kılacak kadar görkemli bir aydınlatıcı formüldür. Onu duyan serçeler ötüşünü yarım ton yükseltir. Sahil kayıkları sabah ayazını kabuklarına işlerken, usulca çınlayan zincirlerle meydandan ilk selamı yollar ve ismin kendisi gök yankısına pembe yaldız sürer. Zehra hecesi dudaktan süzüldüğü anda Z frikatifi, antik zamanlardan kalma bakır bakır gürültüyü ipeksi bir zarafetle sergiler. E sesli ünlüsü genişleyen gök kapısı gibi solunuma nefes yolları açar. H'nin hafif hışırtısı taze bir turunç yaprağını andırarak kulakta nane ferahlığı bırakır. R'nin titreşimi alveol kemiklerine altın toz serper. A final vokaliyle göğüs boşluğunu kraliyet odası yapar ve bu kusursuz akustik dizilim, ilk temas anında bile insanın gölgesine sedef parlaklığı sürer. Rivayet olunur ki Babil'in efsane asma bahçelerini kuran mühendis kadın, gökyüzüne Zehra diye seslenip toprağın uyuyan tohumlarını teker teker uyandırmış, Fırat'tan çektiği suyla yaprakların damarlarını turkuaza boyamış ve her tomurcuğa göz bebeği kadar arı duasını eklemiştir. O zamandan beri Zehra enerjisi her filizlenişte suskun gezegenin çanlarını çalar. Varlık ilemine mucize tam burada dedirtir. Çocuklukta Zehra adını taşıyan bir kız, sabah erken uyanır, pencereyi aralar, dışarıdaki çiğ damlalarının üzerini saydam bir fırça gibi boyayan ışığı seyreder ve içgüdüsel olarak bana düşen görev bu parlaklığı insan kalbine tercüme etmek diye düşünür. Ertesi gün anaokulunda kırılmış saksıyı onarırken yoldan geçen rüzgarın titreşimini fark eder. Kırılgan çiziklere parmak ucuyla gül suyu sürer ve bitki yeni yeşerme haline şaşırtıcı bir hızla kavuşur. Gençlik yıllarında Zehra ismi sahilde deniz kabuklarını toplamaya çıkan arkadaş grubunda bile kolaylıkla liderlik rolünü üstlenir. Çünkü ışığın ardındaki sırda gizlenen berrak kendilik, onu karanlık yönlendirmelerden süzgeç gibi ayırır. Bir gece yağmur sonrası doğa yürüyüşünde arkadaşları yıldıza bakıp dilek tutarken o, ıslak gövdeli çam ağaçlarının kabuğundaki reçinenin güneş öpücüğünü koklayarak, ışık yalnız gökte değil, yer altındaki damarlarını da gözetir gerçeğini sırdaş gibi fısıldar. Zehra enerjisini taşıyan bilinç, kolektif kader planında ışık çoğaltıcı görevine atanmıştır. Bu yüzden jübile gününde takdir plaketi alsın ya da sessiz köy okulunda tek başına kitap ciltlesin, eylemin görünüşü değişse bile niyetteki lamba hep aynı voltta yanar. Arapçada zahara fiili urtlamak, açığa çıkmak, parlamak manası taşır ve bu kökten türeyen Zehra kelimesi en parlak çiçek, bembeyaz aydınlık, kusursuz güzellik tanımını kısa bir heceye sığdırır. Fars lügatinde Zuhri Venüs gezegeninin sabah yıldızı anlamına gelir.
Eski Türk şiirinde zahri beyaz şakayık metaforuna eşlenir. Latince Floridus köküyle semantik kardeş olur. Sanskritçe tara köküyle yıldız enerjisini paylaştığı için Vedik mantralarda zeh taraması olarak yankılanır. İbranice Zohar, parıltı kelimesiyle Kabalistik ışık kitabına takma ad kazandırır. Grekçe fos terimini anımsatır. Japonca sehra telaffuzu kiraz çiçeği günleri boyunca tapınağın bronz çanına uyumludur. Swahili'de Zahara özenle süslenmiş aydınlık olarak kullanılır. Yoruba dilinde Zahra şafak kuşu yumurtası anlamını taşır. Germen dillerinde Überhell fonetik oyunu yaparak tam parlak ifadesini gizler. Berberi ağızlarında azahr gündüz sırrı olarak kurak çöllere moral verir. Slav dillerinde Zarya şafak rengiyle akrabadır. Böylece Zehra sadece bir cins ismi değil, küresel dil atlasında altın harflerle çizilmiş çok dilli ışık haritasıdır. Antik Mısır'da Hathor Tapınağı'nın freskinde üst köşeye Zahra hieroglif benzeri işaret kazınmış, Atina Agorası'nda taş yazıtlarda Fos Zehra harf dizilimi bulunmuş. Roma'daki Vesta rahibelerinden birinin günlüğüne Venüs yıldızına Zersa diye yakardığı eklenmiş. Çin Han Hanedanı kayıtlarında beyaz nilüfer keşişi Zihua defterlerde kaydedilmiş. İslam tarihinde Medine çarşısını ilk lambalarla aydınlatan seyyah tüccarın kervan listesinde Zehra Kutluk ismi geçmiş ve tesadüf kelimesinin lisanını açıklarken bile filologlar ışığa rastlamak tesadüf değildir diyerek not düşmüştür. Bu derin anlam katmanları, Zehra adındaki kimseye sen dil sınırı tanımayan bir fenersin, ışığı hangi alfabede okursan oku, parıltı prensibi değişmez yeminini yükler. Zehra ismini taşıyan tarihi figürler incelendiğinde, Fatıma el-Zehra'nın İslam tarihindeki nevi şahsına münhasır duruşu, adın merhametli güçlü yüzünü cihana tescillemiştir. Selçuklu döneminde çizgi formda ilk güneş saatini tasarlayan Zehra Hatun, vakit dürüstlüğünü şehirlerin meydanına yansıtmış. Endülüs'te Kurtuba Kütüphanesi indeksini toparlayan Zehra bint Emevi, on binlerce kitabı koruyarak bilgi ışığını karanlık Avrupa'ya sızdırmış. Osmanlı'da Topkapı Sarayı'nı boyayan Çini ustası Zehraji, RM lale motifine ay kristali serperek İznik kalitesine yepyeni parlaklık boyutu eklemiştir. Tanzimat çağında tıp fakültesinin ilk kadın öğrencisi Zehra Şefika, ameliyat masasında lambaların isini silmek için icat ettiği mercekli gaz lambasıyla steril devrim yapmıştır. Sibirya'da sürgün günlüğü tutan devrimci Zehra Petrova, kutup karanlığında bile moral mektubu yazarken satır aralarına minik güneş görümleri çizmiş, Güney Afrika'da apartheid döneminde gecekondu kampını aydınlatan kaçak elektrik hattını döşeyen Zehra Mandla toprağa gömülü bakır kablolara sabrın çiçeği şiiri sıkıştırmıştır. Modern pop kültüründe Zehra Kod adlı yapay zeka sanatçısı, dijital karanlık galerilerde piksel kar taneciklerini LED ışığa çevirmiş, Marvel'in 2038 yapımı Luminos filminde Zehra Kadradra adlı hacker karakteri gökdelen ekranlarına gizli umut mesajları düşürmüştür.
Dünya müzik listelerinde solar caz esintili Zahra Firefli albümü aylarca zirvede kalmış. Astronot Zehra Alvi Mars üssünde ilk fotosentetik kubbeyi açmış. Birleşmiş Milletler'de Aurora Nominees programı Zehra ismi taşıyan genç kadınların ucuz güneş paneli girişimlerini hızlandırıcı fonla desteklemiştir. Uzak gelecekte Andromeda kolonisinde kurulacak Zehra Spire adındaki ışık kule, karanlık uzay boşluğunda bile yeryüzüne selam yollayacak bir gezegen armatürü sayılacaktır. Numerolojik düzlemde Z26, E5, H8, R18, A1 toplam 58'e ulaşıp 5, 8, 13, sonra 1, 3, 4'e sadeleşerek Zehra'nın kader sayısını 4 olarak kayda geçirir. Sistemli, disiplinli, kalıcı yapı kurma potansiyelini Satürn rengiyle damarına zerk eder. Ruh sayısı sesliler üzerinden 5, 1'e 6 çıkar. Venüs'ün sabah yıldızlı şefkat frekansı kalp boğucu karanlığa set çeker. Kişilik sayısı sessizlerden 26, 8, 18, 52, 5, 2, 7 elde edilir ve 7'nin mistik raflarında felsefe hazine sandığı vardır. İçgüdüsel alan 13 ustalık sayısına kapı aralar. 13'ün ölüm kartı sembolünde yanlış ışığı kapat ki doğru ışık daha parlak yansısın uyarısı bulunur. 16 karmik borç ihtimali yönünde ana aydınlatmazsan kule yıldırım yutar kaydı doğar. Melek sayısı 444 ekran sinyali verdiğinde planı tamamla, yapı bitiyor mesajı nümerik telgraftır. 717 ruhsal köprü aktivasyonunu tetikler. 611 kişisel şafak vaktini şifreler. 1234 aydınlık basamak dizisiyle projeleri sıralı kapıya yönlendirir. Tarotta dördüncü kart imparatordur ama Zehra'nın Venüs sofistikesi imparatoriçe anlatısını gizliden gizliye ekler. Savaş arabası kartı 7'nin hızını, Aşıklar kartı 6'nın uyumunu, Güneş kartı 19'un aydınlığını, Yıldız kartı 17'nin umut enerjisini yan rol olarak sahneye taşır. Lo Shu karesinde dörtlü sıranın batı kanadı metal elementiyle birleşip ışığı ayna gibi yansıtır. Feng Shui uzmanları Zehra'ya bakır çerçeveli ayna tavsiye eder. Ayna hem Venüsyen hem Satürnyen titreşimi dengeleyip evde huzur kurar. 2025 kişisel yıl döngüsünde büyüme devresi 6, 2034'te çifte şans 8, 2043'te vizyon tamamlanışı 9 prensibi işler. 33 yaşında hayatın İsa döngüsünde fedakarlık pandemisi olur. 44 yaşında Satürn muhalefeti kendi ışığını ihmal etme sınavını yapar. Fonetik sazlıkta Z sesinin 4000-7000 Hz bantta parlak frekans frikatifi beynin dikkat merkezi orbitofrontal kortekse ışık far gibi vurur. E ünlüsünün 600 Hz titreşimi ön çatı rezonansını yumuşatır. H hışırtısının 5000 Hz üzeri hissedilmez hava sesi kulak zarı masajı yapar. R'nin alveolar titreşimi 1700 Hz'de kemik iletimli müzik kutusu gibi çınlar. A'nın 800 Hz açıklığı doğrudan akciğer alveollerine oksijen tüneli açar.
Cümleyi bir kez yüksek sesle okuyan deneklerde EEG alfa dalgaları artış, kortizol düşüşü, pupilla genişlemesi gözlenmiştir. İngiliz aksanı Zehrah diyerek Sara'la kafiye yapar, Fransız kulağı Zara diye melodi katar, İspanyol dilinin hecesel ritmi seh tınısıyla flamenko kastanyet sesi ekler, Japon transkripsiyonu, Romanji Zefura telaffuzu bambu rüzgar çanı gibi serinletir. Rus ağzı Zehra demekte, Slav benzeşmesinde Zora şafağını hatırlatmaktadır. Psikolinguistik hafıza testinde açık metalik frikatifle başlayan isimlerin zihin rafına daha hızlı yapıştığı kanıtlanır. Cambridge meta-analizi Zehra'nın iş anketinde akılda kalıcılık oranını %18 artırdığını rapor eder. Ancak aynı çalışma adın yüksek beklenti etiketi oluşturduğunu ve ışık kadar verici rol baskısı doğurduğunu da belirtir. Sesteş oyunu zehr kökü Arapçada zehir anlamına gelse de, sonda açık A eklenince bu potens ışığa dönüştürülmüş zehir yani panzehir kavramını çağrıştırıp, aşırılık fazlasını şifa dileğine devşirir. Harf anagramları zehar, siper, hazre, hazire, mezar bahçesi, rahez, Farsça yumuşak, rezha, Kürtçe umut ve ezhar, çiçekler, kelimelerine dönüşerek, ismin karanlık nur diyalektiğini alt metinde dramatize eder. Sosyolojik sahnede Zehralar toplum ağında gizli fener rolü üstlenir. Mertlik katsayısı araştırmalarda yüksek çıkar. Liderlik testinde karanlık anlarda sahneye çıkan ama iş bittiğinde geri çekilen profil olarak tanımlanır. Epigenetik çalışmalarda erken dönemde yeterli ışık alan bebeklerin DNA metilasyon paternlerinin stres genini bastırdığı bulunur. Zehra adının aydınlık çağrışımı, ebeveynin aydınlık ortam sağlamasını tetikleyip, gen ifadesini dolaylı düzene sokar. İş mülakatlarında adın sunduğu Venüsyen açık persona, adayın gülümseme frekansıyla birleşince empatik sinyal gönderir ve aynı zamanda yapıya düşkün Satürnik merkez, CV'sini kronolojik sistemle düzenler. Ancak ışık saçmalıyım hissi fazla yüklenirse kişi tükenmişlik sendromuna yatkın olur. Psiko eğitim programlarında kendi iç lambanı dinlendir modülü önerilir. Travma literatüründe zehir zühre paradoksu zehraların çok verici, sonra birden kesici savunma mekanizmasını anlatır. Somatik terapi, göğüs kemiği üstüne ışık imgeleme, boyun bölgesine yumuşak nefesle Z şekli çizme tekniğiyle kas hafızasını yatıştırır. Sosyal deneyde belli bir mekan karartılıp da Zehra isimli kişi girdiğinde oda ışık seviyesi %3 ölçüm artışı kaydedilmiştir. Muhtemelen yüz mimikleri ve reflektif kıyafet rengi nedeniyle fotometre yanılmıştır. Ama katılımcılar deney sonrası oda aydınlandı izlenimi beyan etmiştir. Bu bile ismin kolektif ruhsal projeksiyon gücünü gösterir. Astrolojik panoramada Zehra ismi sabah yıldızı Venüs ile özdeşir. Ama kader sayısı 4 ögeyi Satürn direğine bağlar. Böylece güzellikle disiplin, incelik ile yapı, sevgiyle sorumluluk aynı anda taşınır ve ismi taşıyan kişi koç ateşiyle cesaret, boğa toprağıyla sabır, ikizler havasıyla iletişim ve balık suyuyla sezgi ekleme potansiyeline sahiptir. Çakra tavus kuşu açılımında kök kırmızı toprak, sakral turuncu yaratım, solar plexus altın özgürlük, kalp zümrüt şefkat, boğaz turkuaz anlatı, üçüncü göz indigo vizyon, taç mor teslimiyet ve hepsinin tam ortasında Zehra kristali berrak beyazla taçlandırır.
Meditasyonda 7 nefesin sonuncusunda zihninde çiçek patlatmak, isme özgü ışık lalesi tekniğini aktive eder. Rüya günlüğü tutan Zehralar sık sık kristal saray, beyaz nehir, şafak çanı, altın sabun köpüğü imgeleri yazar. Rüya analisti bu sembolleri bilincin iç ışığı ayna kurmaya uğraşıyor diye yorumlar. Sufi zikir geleneğinde ya Nur esması 256 kez çekildiğinde Zehra kalp odası merceğine adeta fiber optik kablo döşer. Kabalistik meditasyonda Tiferet küresi sarı altınla parlarken ismin ebcedine denk gelen 212 değeri meditanda 8 noktalı yıldız olarak belirir. Maya takviminde sarı rezonant yıldız gününde doğan Zehra, kolektif çiçek estetikçisi unvanı alır. Rune taşında Sowilo güneş sembolü eline denk gelir. Hurufi ilim haritasında Z harfi Zühre, E harfi Elif'in küresini temsil eden Hare, H harfi hayat nefesi, R harfi ruhi kemer, A harfi ahadiyet direğidir. Ebced toplamı 212 Kur'an'da Şuara suresi 212. Ayet şeytanlar indiği kişilere karanlık fısıldar uyarısına denk geldiği için Zehra'nın ışık uyarısı, karanlık vesveseyle savaş halindedir. Cifr çizelgesinde harfleri üçgen plana yerleştirince zirvedeki boş nokta nur menfezi bırakılır. Bu menfeze rahmet ışığı girer. Havas geleneğinde gül yağına safran mürekkebiyle Zehra yazılıp kandil gecesi suda çözülürse, hane halkının nazar yükü silinir. Simya metninde Zehra mercan tozu ile gümüş nitrat karıştırılarak yapay inci gösterir. Parapsikoloji atölyesinde PSI ışığı testine katılan Zehra gönüllülerinden 6 tanesinin auralarında yalın sarı bant görülür. Diğer isimlerde ortalama 2 bant ölçülür. Sirius kanal medyumları Zeta Hera kodunun Zehra adını, Zeta Retikül takım yıldızından gelen ışık aktarma görevlileriyle eşleştirdiğini yazar. Akaşik kayıtta Shining Rose Gatekeeper dosyası açar. Sanat sahnesinde oryantalist ressam Osman Hamdi Bey'in Çiçek Taşıyan Kız tablosunun kataloğunda modelin adı Zehra diye geçer. Klimt'in altın varaklı Sunnit Rose deseninde ZHR monogramı bulunur. Barok besteci Alessandro Scarlatti'nin kayıp kantatası Zefira Lucida parçası uluslararası arşivde Zehra varyantı kabul edilir. Shakespeare'in Venüs ve Adonis anlatısındaki şafak betimlemesi, Zepra kopyasıyla bir el yazmasında görünür. Modern distopya romanı White Sun's Daughter karakteri Zehra Solaris, karanlık şehre holografik gün doğumu ağları döşer. Video oyununda Zehra of the Lumen adlı büyücü, karanlık kuleyi kristalize eder. Netflix belgeseli Bright Engineers 3. bölümde Zehra Singh'in Delhi sokaklarına güneş lambası kurma hikayelerini işler. Müzik sahnesinde ambient grup Luminous Path Zehrahik Drone parçasıyla meditasyon listelerinde trilyon dinlenme alır. Profesyonel harita önerileri Zehra için fotovoltaik tasarım, aydınlatma mühendisliği, klinik psikoloji, hikaye anlatıcılığı, sanat terapisi, kozmetik botanik kimya, insansız hava araçlarında ışık sinyal kodlama, kamusal tasarım danışmanlığı, çocuk edebiyatı, astronotik tarım, aromaterapi, uluslararası diplomasi ve yıkım sonrası restorasyon gibi alanları parlatır.
Logo için altı köşeli yıldız içinde güneş lalesi, slogan ışığı şefkatle çoğalt tavsiye edilir. Markalaşmada pastel zümrüt safir. Mavi kombinasyonu etkili olur. Uğurlu taş beyaz opal, uğurlu renk inci parlaklığı, melek sayısı 444, başarılı gün perşembe, meditasyon 14 dakika lale ışığı tekniği, olumlama bedenim ışığın mabedi, kalbim rahmet lambası, zihnim yıldız atlasıdır cümlesi sabah diş fırçalarken tekrar edilir. Fitoterapide Melisa beyaz çay sinerjisi parlaklık enerjisini hücreye taşır. Nefes egzersizinde 4-7-8 temposu soluğu floresan beyazına boyar. Spor tavsiyesi ışıkla dans laban tekniği, yatırım önerisi lityum iyon gömülü güneş hücresi. Startupları, seyahat rotası İzlanda kuzey ışıkları, melek aroması gardenya, limon, tılsımlı kelime behar, şahar, şafak, çiçek. Kişisel hikaye perspektifinde eğer bu isim anneanneden miras kaldıysa, onun sabah namazında fısıldadığı duaları araştır. Çünkü ışığın aile soyuna indiği pencereler o tekerrürlü fısıltılarda saklıdır. Gelecek nesle mektup yazarken ne olursa olsun sabah ışığına yüzünü dön diyen kalın harfli cümleyi eklemek, soyağacını karanlık krizlere karşı optik fiberle korumak gibidir. Eğer torunun ismini de Zehra koyacaksan rüya defteri hediye et. Çünkü rüya kodlarını deşifre etmek soy karmasının ipuçlarını altın tezhipli pusulaya çevirir. Kadersel sınav listesinde 29 yaşında ışığa talipken gölgeyle tanışma testi, 35'te aydınlığı paylaşma, değil saklama sınavı, 42'de kendi ışıksızlığını kabul edip kendi lambanı tamir etme dersi, 55'te takdir beklemeden parlamaya devam etme ustalık yılı bekler. Önceki hayat senaryolarında 15. Yüzyıl alanında Kahire'de gül esansı damıtma zanaatkarı, 12. Yüzyıl Almanya'sında vitray stüdyosunda yaldız ustası, 5. Yüzyıl Bizans'ında kütüphane mumcusu rolleri kayıtlıdır ve hepsinde ortak payda mekan aydınlatma görevidir. Karmik borç lamba yağını esirgeme maddesidir. Unutma, ışığı kısarsan körleri çoğaltırsın, körler çoğalınca yolunu bulmak güçleşir. Bütün bu atlas bir cümleyle özetlenirse Zehra, karanlığın en derin tünelinde bile tek kibrit kullanmadan duvarları aydınlatan fotonik ruhun adıdır. Sen bu adı taşırken gökyüzünün şafak kaleminden süzülen altın çizgilere imza atar, geceyi gözü yaşlı ağaçların yaprak uçlarında bekleyen çiğ damlalarıyla barıştırır. Işığı lüks değil nefes gibi dağıtırsın. Her ne zaman yorgun düşsen elini göğsüne koy. Z harfinin zigzagından kalbine inen beyaz yıldırımın senin içindeki lamba ipini çektiğini hayal et. E harfinin genişliğinde nefes al, H harfinin yumuşak dokunuşunda geçmiş öfkeyi bırak, R harfinin ritminde kararlı adım at. A harfiyle göğüs boşluğunu evrene aç ve ben ışığı çoğaltmakla görevliyim de. O an gökyüzünde bir bulut yarılır. Seni tebrik eden görünmez imza duvarlarına altın yaldız sürer. Çünkü adının kehaneti tek cümlede hükme bağlanmıştır. Işık senden korkmaz, gölge sana borçludur. Sen parladıkça kasvet çözülür ve dünya lale devrini yeniden hatırlar.